Bugün Bitcoin 19.300'lerin altına doğru bir sarktı. O da bizim için önemli bir seviyeydi. Peki kısa vadede ne anlama geliyor bu? Kısa vadede Bitcoin yatırımcıları hangi seviyelere dikkat etmeli? O benim haftalardır dillendirdiğim büyük düşüş gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek? Bu hafta Fed tutanakları var. Fed'in enflasyon konusunda alacağı adımlar, faiz politikası falan, bunlar küresel ekonomiyi nasıl etkileyecek? Bunları konuşalım isterseniz. Çünkü doğruya doğru kripto özelinde öyle aman aman bir konu yok. Açıkçası ben de hani bu ara çok video çekesim yok ama sağ olsun çok sıkı takipçilerim benim ne dediğimi, konularla ilgili ne düşündüğümü merak ediyorlar. Sırf onları üzmemek için yine bu hafta bir pazartesi değerlendirme videosu yapalım isterseniz. Bir de her pazartesi olduğu gibi bu hafta da çekilişimiz var. Bu seferki çekilişin şartları farklı. Sonuna kadar izleyip katılmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyifler yerindedir. Biliyorsunuz piyasa çok yatay bir şey içine girdi, trend içine girdi. Böyle çok dar bir aralıkta hareket ediyoruz. Yaprak kıpırdamıyor. Her hafta aynı şeyi söylemekten dilim de tüy bitti. Bir de bu ara dediğim gibi videonun başında çok video çekesim yok. Çünkü hani size aktarabileceğim öyle aman aman bir gelişme yok. Yani burada böyle haber diye paylaşılan şeyler de sırf kanallarda, sitelerde içeriği güncel tutmak adına paylaşılıyor. Ama şöyle bir küresel ortamda, ekonomik ortamda zaten kriptolarda adam akıllı bir hareket beklemek çok doğru olmaz. Hani ben bunu böyle deyince bir sürü insan şey oluyor, şaşırıyor falan. İyi de yani hani sen kripto Emre değil misin, değil mi? Gecen gündüzün kripto olmalı falan. Aslında bunu böyle yorumlamak yerine şöyle düşünmeniz lazım. Ya lan koskoca kripto Emre bile kriptolarla ilgilenesi yok demek ki. Yani hakikaten şimdi bu piyasaya bakacak zaman değil. Ki hakikaten öyle arkadaşlar. Yani biliyorsunuz şaka maka 5 senedir burada her hafta düzenli sizlerle içerik paylaşıyorum. Ama işte böyle ayı piyasaları geldiği zaman yani buraya efor sarf etmenin cidden bir anlamı yok. Çünkü hani işte hacimler belli, piyasanın durumu belli, yön belli. Ki bir de bu seferki ayı piyasasında çok büyük aktörler battı. Çok büyük dolandırıcılıklar ortaya çıktı. İşte bu Three Arrows Capital olsun, Suzu'nun yaptığı Ponzi'ler, ondan sonra işte Luna skandalı olsun, Terra Luna. Orada işte bakın Do Kwon şimdi pasaportu falan iptal ediliyor. Bir an önce adamı içeri <laughs> almak için Interpol'e falan kırmızı bültenli adamı aratıyorlar. Yani hani bunlar daha önce de kripto sektöründe bu kadar büyük skalada olan olaylar değildi. O yüzden işte küresel ekonominin çakılmasının üstüne bir de böyle büyük şeyler patlayınca tezgahlar, yani bu piyasada yaprak kıpırdamaması çok normal.
Bugün gelin isterseniz hani dünyada ne oluyor ne bitiyor, kriptoda ne zaman can suyu gelebilir, hani ne zaman işler toparlamaya başlar, onu bir enine boyuna konuşalım. Bir de kısa vadeli Bitcoin hareketine bakalım her pazartesi olduğu gibi. Başlamadan önce bugünkü videonun sponsorundan hızlıca bahsedeyim. Bugünkü sponsorumuz Gate.io borsası. Gate.io bir Binance kadar kullanması kolay olmasa da bence elinizin altında bulunması gereken en önemli borsalardan birisi. Çünkü her şeyi yapabildiğiniz gibi işte remote madencilik olsun, spot future işlemler olsun, kaldıraç olsun, değişik değişik altcoin'ler, launchpad'ler, yani her şeyin tek bir şekilde ne derler şekilde tek bir hesaptan cebinizde bulunmasını sağlayan güzel bir borsa. Bir de işte egzotik yeni coin'leri çok hızlı listeledikleri için işte hangi borsadan alacağız, nereden alacağız falan derdi olmuyor. Hop diye Gate'den bulabiliyorsunuz. Şimdi de yeni katılımcıları, bir de eski üyeleri de kapsıyor galiba. Ufak bir kampanya yapmışlar. İşte üye olup KYC yaptıktan sonra 500 dolarlık spot ya da 2000 dolarlık future işlem yaptığınız zaman size 5 dolar bonus veriyorlar. Bonusun kademeleri artıyor. Daha büyük, daha hacimli işlem yaparsanız öyle bedavadan para alma şansınız yani miktarı artıyor. Detayları anlatarak burada vaktinizi almayacağım. Gate'e hala üye değilseniz ve bu kampanyayı da merak ettiyseniz bütün linkleri, alakalı linkleri video açıklamasında bulabilirsiniz. Kısa vadeli Bitcoin analiziyle başlayalım. Videonun girizgahında dediğim gibi Bitcoin 19.160'lara kadar iğne attı. Yani 19.300'e kadar düşeceğini zaten biz teknik analizlerde konuşuyorduk. Onun da altına indi. Bu ne demek oluyor? Bu eğer düşüş devam ederse, ki bence edecek, 18.800'lere kadar kısa vadede bir hareket gösteriyor. 18.800-18.850'lerden de sonra bir bounce back yapar. Tekrar belki 20.000 dolarları, 20.500'leri zorlar. Ama yani gene bu aptal daracık bantta hareket etmeye devam ederiz. Ha olur da Bitcoin 18.750 doların altında kalacak olursa işte o zaman benim beklediğim büyük düşüşlerin önü biraz daha açılmış olur. İşte 16.000 dolarlar, 15.000 dolarlar, hatta şu son paylaştığım analizlerde Emre hocamızın çizdiği şeylerde, heatmaplerde falan 12.000 dolarlar, hatta 9.000 dolarlara kadar yol görünüyor. Oralara kadar gider miyiz? O 9.000 falan çok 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 ekstrem olur ama 12-15.000 dolarları ben bekliyorum açıkçası. O yüzden hani acele etmiyorum öyle büyük miktarda alım yapmak için. Bir de dediğim gibi yani piyasa bu kadar hacimsizken, gebelikken, başka piyasalarda fırsat varken kriptoyu zorlamanın anlamı yok. Yani işte biliyorum bir sürü insan kriptoda şey olabilir, zararda, terste kalmış olabilir. Bu piyasayı hala tutkuyla bu piyasadan para kazanmak için takip ediyor olabilir ama arkadaşlar yatırımcıysanız duygusal olmayacaksınız, fırsatçı olacaksınız. Bir de yatırımcılık oynuyorsanız eksi de kalmayı bileceksiniz. Her zaman herkes en iyi yerden pozisyon alamayabilir. Bazen yaptığınız yatırım sizi terste bırakabilir. Gerekirse yıllarca onu terste taşıyabilecek psikolojiye ve işte ekonomik güce sahip olmak zorundasınız. Yani hiçbirimiz her zaman attığını tutturduğu için zengin olmuyor yatırım yaparak. Yani bizim de yeri geldi mi hani hatta zararı kabul edip pozisyon kapattığımız ya da çok uzun süreler zarar taşıdığımız oluyor. Şimdi buna alışık değilseniz panik yaparsanız yanlış kararlar verirsiniz.
Zararımı çıkaracağım diye daha saçma işlere girersiniz. Olay o zaman yatırımdan kumara döner. O yüzden hani ben bunu hiçbir zaman teşvik etmem. Zaten kafası çalışan, aklı başında yatırımcıların hiçbiri de bunu yapmaz. Bu ara nerede fırsat var? Tekrar edeyim. Bizim borsada, Borsa İstanbul'da acayip potansiyel var. Şu bir ay önce falan bir özellikle bankacılık sektöründe çok ciddi bir yükselişte pump and dump oldu biliyorsunuz. Orada rivayete göre işte şey ne derler işte saray zümresi kendi yandaşlarına kolay fon yarattı, halkın cebinden para aldı falan diyorlar. Doğrudur değildir yani oturup araştırmadım. Ama öyle bir şey olsa bile, yani orada bir manipülasyon dönmüş olsa bile bu Borsa İstanbul'un dolar bazında çok ucuz olduğu gerçeğini değiştirmiyor arkadaşlar. Yani uzun vadeli, orta vadeli ben TL'den nasıl kaçabilirim, enflasyondan varlığımı nasıl koruyabilirim diyorsanız şu an BIST gidebileceğiniz en güzel yer. Çünkü hani şey dediğim gibi dolar bazında çok ucuz. Bir de yani dibin dibindeyken bir şey daha ne kadar kötü gidebilir. Onun üstüne bir de bunlar şirket. Yani hani bir coin aldığınız zaman aslında siz ürünü satın alıyorsunuz. O şirketin ürettiği token onun ürünü. Ama işte siz bir hisse aldığınız zaman o şirkete ortak oluyorsunuz. O şirket bir ürün satıyor, ondan para kazanıyor. Sonra ortaklarına karını dağıtıyor. O yüzden çok daha eli ayağı düzgün şey yani daha sound bir investment. Şimdi Türkçesi aklıma gelmedi. Temettü ödüyor. İşte kar payınızı alırsınız tuttuğunuz sürece falan. Borsaya bakın derim. Borsadan çok anlamıyorsanız ya da hiç anlamıyorsanız bankaların çok güzel BIST 30, BIST 100 fonları var. Direkt paranızı o fonlara koyabilirsiniz. Ya da ille ben kağıt alacağım diyorsanız ihracat yapan, ondan sonra karlılığını arttıran, yurt dışı büyümelere şey eden, ondan sonra oynayan BIST 100'deki öyle batmayacak, çatlamayacak 40 sene, 50 senelik şirketlere girebilirsiniz. Yani bunlara gözüm kapalı girin diyebilirim. Şimdi borsa tarafında net kağıt hisse de veremiyorum size. Çünkü o biliyorsunuz sermaye piyasası tarafından regüle ediliyor. Şimdi oradan başım ağrımasın diye bu konuda çok hani kafamdakileri dillendiremiyorum. Ama yine de Twitter'dan falan beni takip ediyorsanız zaten yani nerede fırsat gördüğüm falan iyi kötü anlıyorsunuzdur. Ha bu arada Twitter'dan beni takip etmiyorsanız muhakkak takip ettiğinizden emin olun. Bütün sosyal medya linklerim aşağıda. Şimdi gelelim dünyaya. Yani arkadaşlar dediğim gibi bir sürü kanal, işte kripto fenomeni bilmem ne. Herkes işte böyle insanları şeye şartladılar. İşte Fed açıklama yapacak, Fed tutanakları açıklanacak, Powell konuşacak, faiz belirleyecek. Ona göre buradan dönebiliriz, buradan düşebiliriz falan. Şimdi bunların etkisi yok mu kripto piyasasına? Var tabii ki ama yani bunları böyle harfi harfine, dakikası dakikasına takip etmenizi gerektirecek bir durum yok ortada. Çünkü hani insanlar şey gibi zannediyor. Şimdi bunları böyle onlara aktarıldığı için, hep haberde olarak yedirildiği için bir de zannediyor ki Fed yarın ben faiz arttırımını durduracağım dediği an piyasalar uçacak bilmem ne. Hani böyle bir anda işler değişecek falan. İşte Mart'a kadar faiz arttıracağım diyor. Mart'tan sonra faiz arttırmayacağım diyecek. Her şey değişecek falan. Şimdi küresel ekonomi öyle işlemiyor arkadaşlar. Yani kendi çalıştığınız şirketlere falan bakın ya da yani bir organizasyon ne kadar büyükse, hani laf vardır ya tabiri caizse Affedersiniz, nerede çokluk orada bokluk. Yani bir organizasyon ne kadar büyükse onun işte adapte olması, ondan sonra değişiklik yapması falan o kadar vakit alır. Yavaş olur. İşte küçük bot ne kadar hızlı manevra yapar, büyük gemi ne kadar yavaş şey edebilir, dönebilir. Ne kadar vakit alır hızlanması, yavaşlaması. Şimdi biz de dünya ekonomisinden bahsediyoruz. Yani hani 8 milyar insan, bir sürü ülke, bir sürü endüstri. Yani Fed'in faiz kararına hemen nasıl tepki verecekler de küresel ekonomi nasıl adapte olacak da sonra geri dönüşü ne kadar vakit alacak falan falan. Normalde rule of thumb, yani hani bu işin kitabına göre kuralı şeydir. Fed bir faiz kararı aldı mı ya da işte faizleri arttıracağım dedi mi, bunun ekonomideki etkileri 2 sene sonra ortaya çıkar. Yani Fed'in bir başkanı vardı, Paul Volcker, uzun bir adam. Mesela o Amerikan enflasyonu tarihi zirvelerinden %13.6'lardan tekrar 2'lere 3'lere düşürmeyi başarmıştı. Ama bu 2 seneden fazla sürmüştü. Şimdi aynı şeyi işte bizim Powell yapmaya çalışıyor. Faiz arttırımları işte daha yeni başladı. Yazın başında, Mayıs'ta. Yani Mart'a kadar faiz arttıracaklar. Ondan sonra tamam bu yeter diyecekler. Onun üstüne 1,5-2 sene sonra zaten olan biten ortaya çıkacak. O yüzden hani piyasadaki bu likidite sıkıntısı, risk iştahının az olması falan uzun bir süre devam edecek. Bir de videonun biraz önce başında söylediğim gibi bizim kripto piyasası bu seferki ayı piyasası çok daha kötü şartlarda girdiği için yani orada güven de sarsıldı. Bir sürü insanın serveti eridi, intiharlar falan. Yani bunu da küresel ekonominin üstüne eklediğin zaman toparlanma zaten o kadar hızlı gelmesi çok mümkün değil. Burada bence sektör oyuncularının zaten şöyle bir komplo teorisi düşündüm aklımdan. Hani bakın işte bir sürü gelişme oluyor. Cardano'da fork oluyor. Ethereum Proof of Stake'e geçiyor. Yok işte oradan regülasyon çıkıyor. Yok bilmem ne senatörü Bitcoin'i desteklemiş. Hani olumlu haber akışı var ama hani bu fiyata yansımıyor. Neden işte? Çünkü çok canı yanan var. Bir sürü insan içeride. Küresel ekonomide de risk iştahı düşük. Kimse işte finansman bulamıyor, kredi bulamıyor. Yani bu şekilde piyasayı yukarı taşımaları imkansız. O zaman ne yaparak yukarı taşıyabilirsin piyasayı? İyice cazip hale getirerek fiyatları talep yaratabilirsin. O da ne demek? Yani buradan aşağı iyice bir sağlam düşüreceksin ki o zaman millet ha tamam ben zarardayım ama hani buradan da ortalama düşürülür arkadaş, yani biraz daha alayım der. Ya da mesela daha önce hiç girmemiş olanlar ya bu iyi günlerinde 67 bin dolarları görmedi mi? Bak şimdi düşmüş 12 bine, o zaman alayım falan der. Yani tamamen temel insan psikolojisi. Burada o yüzden yönü yukarı döndürmek için piyasa yapıcılar, işte sektörün önderleri bence <laughs> aşağı salabilirler piyasayı. Ya da dediğim gibi işte Fed'in faiz politikasının sonuçlarını göreceğiz dünyada. Bir iki sene sonra Fed tamam geri adım atmaya başlayacak. Parasal genişleme başlayacak yeniden. Onunla beraber işte ekonomiye can geldi, gaz geldi diye kriptolar da yükselmeye başlayacak. Ama yani burada Yani Fed'in kararının hemen etki etmeyeceğini bilmeniz önemli. Bir de işte Fed'in kolay kolay faiz arttırımlarından vazgeçmeyeceğinizi de bilmeniz önemli. Şimdi bu hafta Fed tutanakları gelecek dedim ama mesela geçen El-Erian'ın, bir tane meşhur ekonomistin bir şeyi vardı, söyleşisi. Orada şeyden bahsetti mesela, Amerika'da çekirdek enflasyon yükselmeye devam ediyor. Ki bu doğru. Çünkü yani o dünyadaki enflasyon, bunu da konuşuyoruz haftalardır, para politikasından kaynaklı değil, arz şoklarından, arz sıkıntısından kaynaklı. İşte bakın savaş oluyor, enerji şeye giriyor. Ondan sonra tökezliyor. Ne bileyim işte Çin'de salgın oluyor, üretim tökezliyor. Çip krizi bugün hala devam ediyor. Gidiyorsun galerilere, bomboş duruyor bütün oto showroomlar. Araba yok falan. Yani bunlar düzelmeden zaten enflasyonda düzelme beklemek çok akıl kârı değil. Fed de zaten enflasyonu %2'lere 3'lere çekmeden geri adım atmayacaktır. Orada da işte enflasyonu dünyaya ihraç etmeye çalışıyor. İşte bu Ukrayna-Rusya savaşını körükleyerek, şimdi belki Tayvan'a girerek falan. Burada böyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Hatta yani azıcık yakın tarih okuyan herkes şeyi fark etmiştir. Yani Amerika'nın ülke olarak büyümesi tamamen savaş ekonomisine dayalı. İşte birinci buhrana giriyorlar, Birinci Dünya Savaşı'na giriyorlar, ekonomi canlanıyor. İkinci yine krize giriyorlar, İkinci Dünya Savaşı'na katılıyorlar, canlanıyorlar. Vietnam Savaşı, Irak, Afganistan bilmem ne. Bunlar hep Amerika'nın ekonomisine can veren şeyler. Niye? Çünkü o zaman government expenditure, işte yüz milyarlarca dolar, trilyonlarca dolar para harcayacak şeyleri oluyor, bahaneleri oluyor. O işte savunma sanayinin, military, askeri şeyleri harcadıkları para da bir şekilde ekonomiye dağılıyor, yansıyor. Bir sürü alt şey, üst yükleniciler, şunlar bunlar derken adamlar canlanıyorlar. Bir de hani işte yarattıkları düşmanlara, o savaşın olduğu coğrafyadaki müttefiklerine silah satarak falan da ihracat yapmış oluyorlar falan. Çünkü zaten yani Amerika'nın büyük savaşlara giriş sebeplerine falan baktığınızda hepsi şaibeli. İşte Vietnam Savaşı'nda Vietnam açıklarında bir gemileri kendi kendine infilak ediyor mesela. Vietnamlar diyor ki biz dokunmadık, bir şey yapmadık. Amerika diyor ki aa siz batırdınız diyor, Vietnam'a giriyor. İşte İkiz Kuleler olayını 11 Eylül'ü hatırlıyorsunuzdur. İki tane uçak çarptı. Sonra bir anda alttan patladı, binalar düştü. Bugün bile hala tam ne oldu kimse şey edemiyor. Ondan sonra kestiremiyor. İkinci Dünya Savaşı'na girişleri öyle. Birinci Dünya Savaşı'na girişleri öyle falan. Şimdi ama bir de dünya evrildikçe, bir de bu tip şeyleri artık daha bağışıklık kazandıkça bunlar da savaşı böyle çok alenen yapmıyorlar. Şeyler üstünden, kuklalar üstünden işte savaşta ihraç ederek ilerliyorlar. İşte Putin geçen çıktı dedi ya, biz Ukrayna'yla savaşmıyoruz, Amerika ve bütün Batı'yla savaşıyoruz dedi. Gerçi şu an savaş Rusya'nın lehine gitmiyor. Ben de çok şaşırıyorum. Putin'in bu açıklaması haklı ama ya birader sen bilmiyor muydun <laughs> yani hani Ukrayna'yı kimin fiştiklediğini, işin buraya geleceğini. Sen oraya bir ayda girip şeye kadar, Kiev'e kadar girip kuşatamayacaksan niye o topa girdin yani? Hani bunu düşünmesi gerekirdi Rusya'nın.
Hani şimdi bir de bir yandan aynı şeyi Tayvan'da yapmaya çalışıyorlar falan. Özetle yani Amerikan ekonomisini kurtarmak için bütün dünya olarak bunun faturasını ödüyoruz. Böyle de bir ortamda açıkçası riskli varlıklara yatırım yapmak çok da akıl kârı değil. Diyerek bugünkü videoyu bitireyim. Biraz komplo teorileri, dünya tarihi falan saçma yerlere girebilmiş olabilirim ama seviyorsunuz bu muhabbeti. Aslında ben de yapmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi kripto piyasasında hareket yok. Bir de işin doğrusu ben maymun iştahlı bir adamım. Çabuk sıkılan biriyim. Ömrümde hiçbir işte 2 seneden fazla çalışamadım. Bu kanalda da şaka maka 5 senedir her hafta kripto diyorum. Açıkçası biraz sıktı. O yüzden kendi kişisel kanalıma biraz daha odaklanmak istiyorum. Orada bu tip konulara da gireriz. Bir sürü genç arkadaşımız yurt dışı master ile ilgili deneyimlerini paylaşsanız sence gitmeli miyiz? Ne diyorsun diyor. Çok güzel konu fikirleri veriliyor bana. Biraz o tarafa ağırlık vermek istiyorum açıkçası. Hem benim kafam dağılır hem biraz daha yeni konulara, perspektiflere şey etmiş oluruz, açılmış oluruz diyerek o yüzden bu haftaki çekilişimizi yeni kanal üstüne yapalım. Şimdi geçtiğimiz haftanın çekiliş sonuçlarını her zaman olduğu gibi ilk yoruma sabitliyorum. Oradan kazananlar kendilerini görebilir. Bu hafta da şanslı iki arkadaşımıza Ledger Nano X donanım cüzdan hediye edelim. Bunlara talep çok. Çünkü artık bu bile altın değerinde, az buz pahalanmadı. İki şanslı arkadaşımıza Ledger Nano X hediye edeceğim. Çekilişin tek bir şartı var. Pardon, iki şartı var. Birincisi bu videoyu beğenip altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de beni yeni YouTube kanalımdan Emre Aksoy TV'den takip ediyorsunuz. Bakın orası yeterince büyümüyor. Zaten bir burası kadar büyümesini beklemiyorum ama bana bu konu fikirlerini veren arkadaşlar, video fikirlerini veren arkadaşları da orada görmek istiyorum. O yüzden yeni kanalıma muhakkak abone olun YouTube'dan. Linkini aşağıdaki açıklamalardan bulabilirsiniz. Dediklerime katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Bu videonun içeriğiyle ilgili düşüncelerinizi de çekilişe katılsanız da katılmasanız da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Diyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.